Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. Almanya'nın Nürnberg şehrindeyiz. Tarih 26 Mayıs 1828. O gün sokağa çıkanlar tuhaf bir görünüme sahip 16 yaşlarında olduğu tahmin edilen bir gençle karşılaştılar. Onun garip hareketleri vardı. Uzaktan 16 gibi gözükse de yaklaşıldığında sergilediği tavırlar 2-3 yaşlarındaki bir çocukla birebir aynıydı. Kimdi bu çocuk? Nereden gelmişti? Meydanın ortasında öylece durma nedeni neydi? İnsanlar onunla konuşmaya çalıştılar. Ona nereden geldiği, adının ne olduğu, burada ne aradığı gibi sorular yönelttiler. O isminin Kaspar Hauser olduğunu söyledi. Ardından başını eğdi. Doğum tarihinin 7 Ekim 1812 olduğunu, uzun yıllardır bilinmeyen bir tarafından bakıldığını ve karanlık bir yerde yaşadığını anlattı. Bu bilinmeyen adam gence okuma yazma öğretmiş ve her gün Hristiyan dini hakkında bildiklerini ders ders öğretmişti. Kaspar adamın yıllarca kendisine baktığını ve bu süre zarfında sadece bir kuralı olduğunu söyledi. O da odadan asla çıkmama şartıydı. Kaspar ne olursa olsun o odadan çıkmamalıydı. İnsanlar gencin ceplerine baktığında bazı mektuplar olduğunu gördüler. Bu mektuplar tahminen annesi tarafından yazılmıştı. Mektupların bir kısmında Kaspar Hauser'ın doğduktan sonra bir hizmetçiye verildiği yazıyordu. Diğer bir mektupta babasının 6. Süvari Alayı'nın 4. filosunda görevli Kaptan von Wesseling olduğu iddia ediliyordu. Mektuplarda Kaspar'ın 30 Nisan 1812'de doğduğu, babasının gerçekten bir süvari olduğu ama öldüğü için ona bakamadığı anlatılıyordu. Daha sonra mektuplardaki el yazısıyla Kaspar'ın el yazısının çok benzer olduğu anlaşılacaktı. Ama o an için bu bilinmiyordu. Weichmann ismindeki bir ayakkabıcı onu aldı ve Kaptan von Wesseling'in evine götürdü. Kaspar yolda sürekli "Babam gibi süvari olmak istiyorum" diyerek sayıkladı. Arada ağladı. Bazı anlarda "At at" diyerek bağırdı. Weichmann eve vardığında içeride kimseyi bulamadı. Daha sonra aklına Kaspar'ı karakola götürme fikri geldi. Kaspar ve Weichmann karakola doğru yola çıktılar. Karakola vardıklarında Kaspar'ın az da olsa okuma yazma bildiği anlaşıldı. Bazı duaları da biliyordu. Kendi ismini yazabiliyordu. Ekiplerin sorduğu bazı sorulara cevap verdi. Bazılarına ise ısrarla hiçbir yanıt vermedi. Kelime haznesi çok kısıtlıydı. Kendini doğru bir şekilde ifade edemiyordu.
Polisler Kaspar olayında hiçbir ilerleme kaydedemediler. Aynı zamanda bu olayı araştırmak da istiyorlardı. O yüzden biraz zamana ihtiyaçları vardı. Ekipler o gün Kaspar'ı bir hapishaneye gönderdiler. Kaspar Hauser 2 ay kalmak üzere Nürnberg Şatosu'ndaki Luginsland Kulesi'nde yer alan Andreas Hilte ismindeki bir hapishaneye yollandı. Fiziksel durumunda hiçbir sıkıntı yoktu. Gayet sağlıklıydı. Normal bir insan gibi yürüyebiliyordu. Yüzü oldukça canlıydı. Karanlık bir ortamda büyümüşe benzemiyordu. Ancak akıl sağlığı yerinde değildi. Belediye Başkanı Bindea defalarca kez Kaspar'ı ziyaret etti. Bindea'ya göre Kaspar'ın hafızası çok iyiydi. Her şeyi kısa sürede öğreniyordu. Sürekli sorular soruyordu. Gördüğü her şeye şaşırıyordu. Çevrede yaşayan meraklı insanlar da Kaspar'ı ziyaret etmek için sürekli kuleye geliyorlardı. Kaspar'ın en farklı özelliği ise sadece su ve ekmek yiyor olmasıydı. Bu durumun sebebi Kaspar'ın neredeyse 13 senedir sadece su ve ekmekle beslenmesiydi. Görevli ekip ilk başlarda Kaspar'ı ormanda büyümüş vahşi bir insan sandı. Ancak bizzat belediye başkanıyla olan konuşmaları onun geçmişinin çok farklı olduğunu gösteriyordu. Birinci ayın sonunda ondan bu zamana kadarki hayatını detaylı bir şekilde yazması istendi. Bildiği ne varsa kağıda dökmesi söylendi. Kaspar kendini bildi bileli karanlık bir odada yaşadığını yazdı. Hücre benzeri bu yerde yapayalnızdı. Kaldığı yer tahminen 1 metre genişliğinde ve sadece 1,5 metre uzunluğunda bir yerdi. Yazdığına göre odada bir tane uyku yatağı ve tahtadan yapılmış oyuncaklar vardı. Bu oyuncakların 2 tanesi at, bir tanesi de köpekti. Anlaşılan Weichmann ile Kaptan von Wessig'in evine giderken at diye bağırmasının sebebi buydu. Kaspar her sabah kendisine çavdar ekmeğiyle su verildiğini söyledi. Verilen su aşırı acı bir tada sahipti. O yüzden içebilmesi çok zordu. Bu da Kaspar'ın uyumasını zorlaştırıyordu. Uyandığı anlarda saçları ve tırnakları kesilmiş oluyordu. Kaspar temas ettiği tek insanın onu serbest bırakan gizemli adam olduğunu belirtti. Adam yüzünü Kaspar'a göstermemek için büyük bir özen göstermişti. Karanlık bir ortamda Kaspar'ın ellerini hareket ettirerek ona yazmayı öğretmiş, ayakta durmayı ve yürümeyi öğretene kadar aylarca çaba göstermişti. Kaspar yürümeyi tam olarak öğrendikten sonra gizemli adam tarafından serbest bırakıldı. Adam Kaspar'a ne yapacağını, nereye gideceğini anlattı ve cebine mektuplar koydu. Onu gözü kapalı bir şekilde meydana getirdi. Kimileri Kaspar'a inanıyordu. Kimileri ise onun bir sahtekar olduğunu söylüyordu.
1829 senesinde Bavyera Temyiz Mahkemesi Başkanı Paul Johann olayı bizzat inceleme kararı aldı. Kaspar Nürnberg şehir tarafından resmi olarak kabul edildi. Hatta kendisine bir aylık bağlanıp bakımı da devlet tarafından üstlenildi. Kaspar kendisine eğitim vermesi için filozof Dauma'ya teslim edildi. Dauma ona homeopatik tedaviler uyguladı. Anlatılanlara göre Kaspar'a mıknatısın kuzey kutbunu uzattığında Kaspar karnını eline koyuyor, sanki bir fırtına ona geliyormuş gibi tepkiler veriyordu. Aynı senenin sonlarına doğru Dauma'nın evinin mahzeninde yaralandı. Dauma öğle yemeği için Kaspar'ın yanına indi ve yüzünde kan olduğunu gördü. Kaspar'a göre kapüşonlu bir adam ona saldırmış ve Nürnberg şehrini terk et yoksa öleceksin demişti. Ona göre bunu yapan kendisini Nürnberg şehrine getiren gizemli adamdı. Ses tonundan onu tanıdığını söyledi. Bu olaydan sonra Dauma bir polis çağırdı ve eskort eşliğinde Kaspar evden çıkartıldı. İnsanlar bu yarayı Kaspar'ın kendisinin yaptığını söylüyorlardı. Bu olaydan sonra Kaspar'ın yeni durağı belediyede çalışan Biberbach'ın evi oldu. Nisan 1830'da Kaspar'ın odasından bir silah sesi geldi. Biberbach hemen Kaspar'ın odasına doğru koştu. Odaya girdiğinde Kaspar'ın yüzünün sağ tarafı kanıyordu. Aslında bu ufak bir sıyrıktı. Bir ölüm tehlikesi yoktu. Kaspar kitap almak için sandalyeye çıktığını ve ne olduğunu anlamadan bir anda duvara asılı silahın ateş aldığını söyledi. Biberbach ve Kaspar'ın arası çok iyi olsa da bu olaydan sonra devlet yetkilileri Kaspar'ı o evden aldı. Ardından İngiliz asil Lord Stanhope Kaspar'ın bakımını üstlendi. Kaspar'ın hikayesi ilgisini epey bir çektiği için onu yakından tanımak istiyordu. Stanhope Kaspar'ın kökenini bulmak için çok para harcadı. Kaspar Macarca kelimeler biliyordu. Stanhope, Macar Kontes Meydeni ile Kaspar'ın arasında bir bağ olduğu iddialarını duymuştu. Kaspar ile beraber hemen Macaristan'a gitti. Kaspar, Macaristan'dayken hiçbir şey hatırlayamadığını söyledi. Bu da Macaristan seyahatlerini büyük bir hüsranla sonuçlandırdı. Stanhope bu olaydan sonra günlüğüne Kaspar'ın yalancı olma ihtimalinin yüksek olduğunu yazdı. Nürnberg'e gelir gelmez de Kaspar'ı bir okul müdürüne teslim etti. Stanhope Kaspar'ı sık sık ziyaret edeceğini, onu İngiltere'ye götüreceğini ve maddi destek sunacağını söyledi. 1832 senesine kadar Kaspar'ı ziyaret etti. Daha sonraki süreçte maddi destek vermeyi de ihmal etmedi ama onu İngiltere'ye götürmedi. Kaspar'ın bakımını üstlenen okul müdürü Johann Mayer Ansbach'ta yaşıyordu. Kaspar'a bakan son insan o olacaktı. Johann ve Kaspar'ın arası çok iyi değildi. Johann da onun bir yalancı olduğuna inanıyordu. Bu yüzden sürekli kavga ediyorlardı. 1832 senesinin sonlarında Kaspar bir hukuk bürosunda işe girdi. Büroda ufak tefek işler yapıyordu. O tarihlerde Stanhope'un gelip onu İngiltere'ye götüreceğini ümit ediyordu.
Bir yıl sonra Kaspar'ın bürodaki patronu hayatını kaybetti. Bu andan sonra Johann ve Kaspar'ın arası tamamen bozuldu. Çünkü Kaspar artık tamamen Johann'ın başına kalmıştı. Aylar sonra çok büyük bir tartışma yaşadılar. Artık her ikisi de Stanhope'un gelip Kaspar'ı almasını bekliyordu. 1833'ün sonlarında Kaspar sol göğsünde bir yarayla eve geldi. Ona göre kendisini bir yabancı bıçaklamıştı. Yabancı adam ona saldırmadan önce ona bir çanta vermişti. Çantadaki notta "Kaspar size nasıl göründüğümü ve nerede olduğumu söyleyecek" yazıyordu. Kaspar bu olaydan kısa bir süre sonra 17 Aralık 1833'te hayatını kaybetti. Ölmeden önce son sözü "Ben yapmadım" oldu. Ekipler Kaspar'ın bıçaklandığı tenha yere gidip araştırma yaptıklarında bölgede hiçbir ayak izi olmadığını tespit ettiler. Çantadaki notta da imla hataları vardı. Bu aynı Kaspar'ın yaptığı imla hataları gibiydi. Notların katlanma şekli bile daha önce Kaspar'ın kendi notlarını katlama şekliyle aynıydı. Doktorlar da Kaspar'ın kendini bıçaklama ihtimalinin yüksek olduğunu söylediler. Ekiplere göre Kaspar bu olayı İngiliz Lord Stanhope gelip kendisini İngiltere'ye götürsün diye yapmıştı. Kaspar hakkında birçok iddia vardı. Kimilerine göre kraliyet ailesinden geliyordu ve tahtı ele geçirmesin diye bir yere hapsedilmişti. Bazı isimler de onun Baden Prensi olduğunu iddia etti. Kaspar Hauser 186 sene önce geride birçok soru bırakarak bu dünyadan göç etti. Onun gizemi günümüzde dahi esrarını koruyor.